Cedi. Dedi ölme. Hadi vur lan Cedi. Vur lan hadi.
Tutuyorum dur. Vur. Vur abi.
Baba healer bu dediler.
Bu mu yanlış yaptı sana, vur.
Vur. Oo.
Healer.
They all say she's a freak, she's a freak, freak, freak. They all say she's a freak. They all say she's a freak, she's a freak.
Çok güzelsin be.
Düştü
Portu patladı düştü. Portu patladı.
Burada düştü pingimde koy.
İmizde, imiz cekette.
Biri vurdu.
Daha düşmedim. Düşeyim mi?
Yok düş, düşme.
Düşmüyorum.
Bak mesafem var. Mesafem var hala.
Kayıtla, kayıtla. Aha, mesafesi var. Kayıtla bana doğru gelsin. Beni gör bana gel. Beni gör bana gel. Api, api.
Beni tekleyecek. Beni tekleyecek. Çıkamıyorum. Öldüm ama.
Kurtardım da.
Çizdim arkayı, healer'ları çok low. Tamam healer'larını kestim, kestim, healer'larını kestim.
Heal isteyen bana doğru.
Kovalayın beyler.
Bak şunu, nerede şunu yakar ya.
Ay ananı senin
Gidiyor. İndim. Aa sıkıştı burada kendisi. Oy çok güzelsin be.
Düştü
Portu patladı düştü. Portu patladı.
Düştü. Burada düştü pingimde koşuyor. Northwest'e doğru. Ee, şeye doğru. Yukarı çok açık.
İnviz mi bastı bu? İnviz bastı sanırım.
Evet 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 inviz bastı. Ayakkabısı yok. Abi ben ileriye doğru gidiyorum. Ben şeyde North
Burada burada. Pink'te tamam bu adam öldü. Daha bir şey kalmadı. Keyfi yok, tekrarlıyorum.
Ne yapıyorsun dostum? Ne deniyorsun ya? Allah Allah.
sekiz yüz K.
Şey kullanıyor. Kapalı. sıfır I P dört iki.
Oo, tankı falan çok iyi la.
Alırız abi. dört iki falan var. sıfır I P.
Dö düşür hadi.
sıfır I P dört iki falan.
Düşür Ahmet abi.
Bir tane
Ama yok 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 indiler. Regroup ol. Hayır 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 regroup ol. Helyon'a geç.
Cedi'ye indiler. Cedi tabi asasta kaldı. Cedi'ye hızlı.
Tamam ben sıkıntı yok, geldim.
İndim ben de. As bende Judy var ona göre.
Healer'ın ismi Reflex.
beş saniye
Doncugan diye iki tane healer'ları var.
İsteyen, heal isteyen geriye doğru çıksın, okey?
Ultilediler.
Çoka dikkat edin de.
Bak çoka dikkat. Heal isteyen geriye doğru çıksın.
Çoka dikkat et. Çoka dikkat et.
Tek tek gidin de.
Dikkat. Böyle kafalık bas.
Varsa pörüşlerinizi atın abi şu helyonlara da. Nice nice nice.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Tamam, Metagoron'u topladık.
on saniye var bak, adamlar on saniye sonra vuracak, Gigan'ı bas.
Light, Light ölecek, Light ölecek.
Healer'ları yok, tamam mı? Healer'ları yok. Adamların gengeci döndü, kaçıyorlar.
Arkaların şeyini, Mace'ini bana salsana.
Tamam, hepsini kesin de ben de loot'a bakayım.
Mace'i alacağım abi.
Ay Mace gidiyor.
Ay kaçmasın, kaçmasın, kaçmasın. Mace çok güzel.
Burada bende pingimde bir tane var.
Şu Mace'in adı, adı.
Zaten ben arkadakine gidiyorum.
Öldürdüm, öldürdüm birini ben de.
Mace öldü.
Nice.
Bir tanesi üçe mi attı lan adam?
Buralarda loot var beyler, yaklaşın da.
Tamam.
Frikik yapanlardan olabilir.
E üç attı.
Gel ve kapıya doğru gidiyor.
Yedi vurdu.
Düştü.
Düşürdü, aman yarabbim.
Aman yarabbim, şuradan adam düşürüyor. Tövbe estağfurullah.
Ne yaptın?
Yedi abi.
sekiz yüz falan mı yedin? Ne yaptın dedi.
Yok, Elgate'de iki maç kazanmış biraz şeyli o.
Hey, seksen spektakırı var.
Tamam, healer'ı last light.
Çık çık çık.
Alırız.
Last light. Healer last light. Healer last light.
Geriye doğru. Buradan. beş saniye var. Ona göre
Öldü, ölmek üzere Purge'unu attı.
Neredeyse Purge attı. Healer'a tek, healer'a tek.
beş saniye.
Healer öldü.
Tamam, Burovla, Burovla purge at şu Helionlara.
Healer öldü, healer öldü.
Purge at Helionlara. Helionlara purge at.
Low olanlar çizilmiyor bak, dikkat edin.
Lavuklar iyi ha.
Oğlum dedim ya.
Yoldan geliyor, yoldan geliyor.
Yoldan geliyor, yoldan geliyor.
Maviye invizim varsa at. Güzel, tam üzerimde, tam üzerimde kucağına geldi. E'yi koydu, poison'u attı, düş, düştü. İmizde, imiz cekette.
Tam beş gündür E atmak için bekliyormuş gank.
Altı gidiyor galiba.
Attı, attı. Ya imiz işte.
Tamam, mob bozdu.
Purge var mı? Yok. Ben geliyorum.
Ben de
Hemen
Bitti zaten.
Kalmadı. Andis K P var, bir şey yok.
Yok yok, Andil yok.
Lootları alalım beyler.
Healer isim ver, healer isim ver.
Associated gitti bizim.
Arkadan gireceğim kuler ya.
Geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Beyler geri dur.
Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi Skill attı.
Abi, iki dakika dur.
Yok skill attı abi, yapacak bir şey yok.
Öldü. Öldü.
Healer öldü.
Crossbow nerede? Crossbow'u kaçırmayın.
Burada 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 ölecek ölecek.
Tamam.
Öldü o da.
Tankları da güzel, onu da alıyorum.
Kovala kovala, geliyorum, sen kovala.
Ee, bak abi sen zaten mountlarsın, ben kovalıyorum.
Aha. Tamam, mountlayacağım üç saniye.
Mert'te dört tane var. Aldırmayın.
Var mı başka?
Bir tane burada kovalıyoruz da G T koşuyor ama kaçamayacak. Alacağız.
Ay, bu da öldü. Ay lootlara bak Allah'ım.
Abi ben yapmasaydım bunu gidiyorlardı. Yapacak bir şey yok.
Değil mi? Değil mi?
Neredesin? Bir kişi arkadaş kalmasın, bir kişi arkadaş kalmasın. Gel, gelsene, gelsene. Kes, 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 kes. Çok arkada.
Abi yok.
Direkt indir bunu, direkt indir. Evde, evlere bas, Southwest'e koş. Gelecekler.
Geliyorlar, geliyorlar. Bin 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 bin.
Poison attım, poison attım. Kaç, ölür o gerizekalı. Tamam öldü. <laughs> Kaç.
Geldiler.
Ne? E, geliyor geliyor geliyor. Düşmedi abi, düşmedi. Çok az, çok az canı kaldı. Dinkli geliyor. Düşecek, düşecek, düşecek. Düştü. Geliyor bak, pingin abi.
Oynayacaklar gibi.
Oynayacaklar, gelsene.
Beyler şu düşene de bir tane vurursanız bir canı var. Ay, ölürsünüz öyle vurmazsanız.
Nice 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 nice. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ahmet abi healer'a geçebilecek
Öldü healer, healer öldü. Healer'ları yok.
Ben neden canım bitiyor?
Ya Albert var, kanama bırakıyorlar sürekli.
Healer var mı lan? Ona göre reset yapacağım. Healer var mı?
Healer yok, healer yok. Resetle bir tur.
Okey okey okey.
Ölüyorlar zaten.
Ölüyorlar, ölüyorlar beyler, hadi. Az kaldı. Ne de öldün mü sen?
Hiçbir şey.
Waffle House,
Bindi.
Bakalım.
Düşecek herhalde. Hadi bakayım. Düştü.
Düştü düştü.
Ölecek galiba. Kılıç da yedi. Öldü.
Arap.
Adama yazdım. Bak.
Öldü. Geliyor.
Kür bunu. Geldi. Poison attı. Ee, çok iyi. Düştü.
Düştü. F'ini kullandı.
Bastı.
Şu an pingde F'inde F'ini bastı.
Tamam, biter.
Gidiyor.
Binekleyin ben kafalığımı değiştirdim, geri iteceğim.
Bitti bitti.
Ne oldu lan?
İnferno vurdu.
Labirex, Labirex, Lab, Labirex'e bir tane purge atsana. Labirex'e purge at, Labirex'e purge at. İçeri brovla, ölmek üzere Labirex'e salma. Potion'dan, Potion'dan. Nice. Brovla, brovla, Blood Ledder'a, Blood Ledder'a dön. Hiç gerek yoksa Blood Ledder'a dön. Dön Blood Ledder'a, Blood Ledder'a, Blood Ledder'a. Çok az kaldı bak.
Bloodladım çizdi. Bloodladım çizdi.
Ben alacağım.
İkili yok.
Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu da kaçırmasın. Brovla, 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 brovla. Dön ötekilere. Aynen. Mount'tan, Mount'tan ön tarafa.
Bir kişi lootlar, bir kişi lootlar, devam et.
Hemen hemen açılıyor.
En arkada kalan loot back gelsin. Ben geliyorum. Var mı başka yerde?
Abi ben bunu keseceğim. Bir tık stunladım.
Bir daha stun. Tekme var mı?
Bitirdim.
Öldü, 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 öldü.
Ben de bir tık boş yer var. Yapalım.
Allah parası
Tamam gel al şu rün, rün, rünleri gel.
Şey kalmış.
G iki mu?
Yok. Hayır.